Evet arkadaşlar, burası Candan Mühendislik Otogaz Montaj Servisi. Ben Deniz Makine Mühendisiniz Yılmaz Candan. Aracımızın montajı tamamlandı. Aracımız Toyota Corolla bir otuz üç. Toyota Corolla'nın B R C sequent otuz iki sıralı otogaz sistemi montajı tamamlandı. Aracın sahibi genç kardeşimiz Hasan'la beraberiz. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah çok iyiyim ve testteyiz. B R C tercihi doğru bir tercih oldu bu araba için. Teknik olarak e, bizim en uyumlu gördüğümüz ürün B R C bu araçlarda. Hasan kardeşim. Arkadaşlar montajımız yaklaşık üç saat sürdü. Hasan'cığım nasıl, beğendin mi montajı?
Abi güzeldi. Arkadaşlar da çok çabuktu.
Usta güzel yaptı mı?
Evet.
Çabuk yaptı, güzel yaptı montajını.
Evet abi. Aynen öyle.
Ben önde baktım, hiçbir şey göremedim yani. Hiç sanki gaz var mı yok mu belli bile değil. Kaputu açtığımız zaman.
Abi ben ben de aynı şekilde ustaya onu söyledim.
Değil mi? Çok güzel yaptı montajını hakikaten de. Şu anda da aracın benzin ve gaz arasındaki değerlerine bakacağız. Çekişi gidişine bakacağız. Hasan'cığım herhangi bir fark var mı yok mu buna bakacağız. Sen de bize objektif yorumlarını yapacaksın. Güzel. Soldan devam.
Solda.
Arkadaşlar testimiz devam ediyor. Nasıl çekiş gidiş Hasan?
Abi vallahi benzinden daha iyi.
Benzinden daha iyi. Çok güzel. Aracımız iki bin on beş değil mi? Doğru söyledim ben.
on altı abi.
iki bin on altı, özür dilerim arkadaşlar. iki bin on altı Toyota Corolla. Sağa şöyle bir dik rampa çıkacağız. iki bin on altı Toyota Corolla kilometrede herhalde sıfır falandır. Kaç?
üç yüz yetmiş dörtte de abi.
üç yüz yetmiş dört kilometre. Yani almış arkadaşlar, montaja getirmiş Hasan bu arabayı. O derece yeni bir araba ama ön konsolu torpidoyu çok beğendim. Çekişi de çok güzel arabanın bu arada. Hiç bir otuz üç gibi gitmiyor araba arkadaşlar. Toyota Corolla. Nasıl rampa çıkışları?
Abi gayet iyi. Ben
Değil mi? Yakıt bu arada benzinden kaç litre çıktı?
abi dokuz buçuk litreydi.
dokuz buçuk, dokuz buçuk. on litre desen elli kuruş yakmış demek ki. yirmi beş kuruş yakacağız şimdi bundan Hasan. Soldan içeri. Nasıl, iyi mi?
Gayet iyi abi. Bir de benim için daha iyi.
yirmi beş kuruşta. yirmi beş kuruşta tamam ya. İdeal yani. Arkadaşlar arkadaş, e, aracımız Toyota Corolla bir otuz üç B R C'nin son versiyon ürünü sequent otuz iki sıralı otogaz sistemini taktık. Burası Candan Mühendislik ve şu anda yol testindeyiz.
Tabii şimdi B R C takmamızın bizim şöyle bir e, avantajı da oluyor bize Hasan'cığım. Ayar noktasında bizi yormuyor. Tek hamlede ayar biraz uzun sürüyor. on beş yirmi dakikayı buluyor ayar e, safhası ama bu noktada güzel bir ayar yapıyor. E, ustaya fazla el hüneri ve e, becerisi bırakmıyor. Genelde de tutuyor araç e, ayarları. Ben yine her ihtimale karşı testlerini yapıyorum ama genelde B R C ayarları e, tek seferde son noktayı vurduğumuz ayarlar oluyor. Arkadaşlar yakıt tasarrufu otogaz sistemlerinde yüzde elli. Şu fiyatlar e, doğrultusunda. Soldan abi. E, hemen hemen yüzde elli. Bu noktada
Değil mi abi?
direkt abi. Direkt devam et abi. Bir tur daha atacağız. Bu noktada arkadaşlar e, çok cazip yüzde elli olması tabii ki. Nasıl çekişi gidişi? Son kez daha sormuş olalım.
Çok güzel abi.
Benzinden fark yok.
Hiçbir farkı yok.
Çok güzel. Bir kullanım rahatlığı da var mı sence?
Var abi.
Var değil mi? Daha yumuşak gidiyor. Doğru mu?
Evet.
O zaman biz Hasan'cığım sana keyifli sürüşler diliyoruz. Kazançlı sürüşler diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Tavsiye eder misin otogazı?
Ederim abi.
Edelim değil mi?
Evet.
Hem cebimiz için edelim hem ülke ekonomisi için edelim. Otogaz iyi bir şey. Dünyanın kabul ettiği bir yakıt sistemi. Arkadaşlar herkesi otogazdan tanışmaya, Candan Mühendislik'ten irtibat kurmaya, bilgi almaya davet, e, çağırıyoruz. İnşallah size bu videolarımız faydalı olmuştur. Soldan abi. İnşallah e, harcamış olduğunuz internete, harcamış olduğunuz elektriğe değmiş bir performans ve bilgilendirici bir video olmuştur. Ben buradan herkese iyi günler diliyorum. Kazançlı sürüşün keyfini Candan Mühendislik'le yaşamanızı diliyorum. Hayırlı olsun Hasan.
Teşekkür ederim abi.